Oğlum boyacılar gelecek, annene sahip çık.
Boya yapacaktık ama.
<laughs>
Aa, vurdum.
Ya of!
Aa, neden beni tutuyorsun amına koyayım ya?
<laughs> Oyunun amacı bu çünkü. Ben nasıl çıkacağım lan buradan?
Gel yardım edeyim hocam. Tut elimi.
Hadi sikeyim. <laughs> Hayır ölmedim. Ölmedim. <laughs>
Gel kurtarayım, gel gel.
Baktım da mouse'u döndüremedim.
Tamam beraber oynayalım beraber.
Alperen seni korusun.
<laughs> Gel hele gel. Benim yanıma gel de ben seni korurum.
Alperen kendini koruyamıyor amına koyayım.
Senin amına koyayım.
Alperen kendini koruyamıyor.
Gel buraya gel.
Şuna bak, iki vurmuş.
Ya amına koyayım beni vurdu. Ya beni vurdu, beni vurdu. Amına koyayım. Allah bağlayacağım ya.
Nerede? Amına komik mi lan?
Tebrik ediyorum seni. Bok gibi oynuyorsun.
<laughs> Ya siktir git lan. Oğlum pilotun donunu niye indirmişler? Oğlum sapık. Fantezi. Amacımız rahatsızlık vermek değil. Karımı arıyorum.
Mecnun.
Oğlum yaladı ya. Ay. Dayı. Ya bak vurma sikerim ben onu. Yaladı beni kızın, yaladı. Ay. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın yarram? Ha, ne yapacaksın? Ateş etmeyin.
Ben Polonyalıyım.
Sen ne ayaksın? Pembeleri de giymişsin.
Sen gay misin?
Ne ayaksın? Ha? Sen ne ayaksın? Ben o değilim. Ben o değilim. Oğlum maskot ateş edilir mi orospu çocukları? Ne kadar güzel çalıyorsun. Sen siyahi bir insan olmasaydın, böyle küçük bir çocuk olsaydın senin kesin filmini yaparlardı. Ama ikisi de olmadığın için siktir git. Ha robot. Ananı robot. Oğlum robot ismini söyle lan. Oha
Amına koyayım şu lafı söyle.
Televizyona çıktım. Hadi. Oğlum hemen bu kadını burada öldürelim o zaman. Aa vallahi yaptım. Kadını lastiğinden vurdum.
Çocuk hocanız bayıldı. Onu bir kantine mantine bir suratına su çalın.
Ha, Allah. Lan
Son geldi hocam.
ya Ne oldu?
Oğlum nasıl? <laughs>
İçine mi doğdu ya?
Allah! Kadir alırsın onu. Hayır! Ya ben nasıl oynuyorum ya? Kim arıyor? Burak arıyor. Efendim. Göt!
Ben orospuyum.
Allah.
Allah.
Lan kaçın.
Oğlum.
Amına koy. Körüm ha.
Aa burada.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Misafir odasına.
Ha?
Alo.
Ne? Alo.
Tamam abi.
Ben de bize diyor zannediyorum. Burası olması lazım. Burası olması lazım. Umut, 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 Umut. Umut arkanda kanka.
Ha bura.
Umut Allah belanı vermesin.
Aç aç.
Nereye gidiyorsun? Oğlum görmüyor musun? Bura amına koyayım.
Nere?
Oh, <laughs> amına koyacağım senin ha. Dışarıda mı?
Gel.
Konuşacak.
Yes.
Ananı sikim geldi. Öldüm. Öldüm Allah'ım.
Öldün mü?
Allah'ım. Hayır.
Nerede?
Umut şey geliyor. Arkada şeyler geliyor. Koptur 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 koptur. Koş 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 koş. Koş, bunlara karşı hiçbir şey yapamayız şu an. Koş. Kanka koş. Amına koyayım, buraya koş. Umut. Çık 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 çık. Ver şimdi, sen ne kadar verdin bana? Ne, bir dolar para üstü vereceğim. Tamam. Ne, tamam, al para üstünü, siktir git. Bir dakika abi, dolandırıyor musun sen bizi? Ne yapıyorsun? 3 dolar tamam. 4 dolar alındı. Beynim yandı. Bu çocuğu 2 dolar almış. Hiç. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum kasa niye kapalı koyayım? Aa, travesti abla geldi. Sizin işler iyi diyorlar. Ya hiç sohbet muhabbet yok. Hiç selamünaleyküm diye giren yok zaten. Hemen unumuzu satın alalım. Tamam mı? Yeni bir şeyler alalım. Ekmeğe zam gelmiş. Abla sen niye bu kadar siyahsın? Bir dakika. <laughs> Abla gözükmüyor. <laughs> Bakın şimdi. Abla burada. Abla yok. Abla burada. Abla yok. Neyse sen ne diyorsun ya?
Herkese mutlu yılbaşıları inşallah.
Yeni yılda kutlusu ola.